Selam arkadaşlar. Bugün Tayland'da olup da bizim memlekette olmayan ilginç şeyleri göstereceğim size. Programa başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir zahmet videoları beğenip ve paylaşmayı da unutmazsak çok sevinirim diyorum ve başlıyoruz. Masaj salonları gördüğünüz gibi sırasıyla dizilmiş. Pattaya'nın neresine giderseniz gidin böyle sırasıyla. Bazen oluyor sekiz on tane aynı sırada oluyor masaj salonları. Biliyorsunuz böyle yorulduğunuz zaman masaj yaptırıp rahatlıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle düşünüyorum da diyorum bu masaj salonları bu aynı bu şekilde bizim memlekette olsa vallahi inanın yirmi dört saat açık kalır ve yirmi dört saatle herhalde kapının önünde kuyruklar oluşur diye düşünüyorum. ฝรั่งเศสครับ ครับผม <laughs> ครับ Tabii ki Tayland denince akla ilk gelenlerden masaj oluyor. Burası ayak masajı yapmak için. Bu iç tarafta da işte yağ masajı veya Thai tradisyonel masaj yapma yerleri var. Evet arkadaşlar, sizlere elektrik kablolarını göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi fazla dokunmayın. Sonra demesinler Adil Tayland'a gitti elektrik çarptı falan diye. İlginç değil mi? Bak. Tayland'ın hemen hemen her yerinde bu tarz elektrik kablo ve direkleri var arkadaşlar. Yani içinden çıkan elektrikçiye helal olsun diyorum. Ama tabii onlar da işin içinden çıkamadığı için yenisini ekliyorlar. Evet arkadaşlar, diyeceksiniz ki bu işin içinden nasıl çıkıyorlar? Yani Arap saçına dönmüş. Bunlar da işin içinden çıkamıyor arkadaşlar. İşin içinden çıkamadıkları için arıza yapan kabloyu, yani yüzlerce kablonun içerisinden arayıp bulamadıkları için yenisini takıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Arızayı aramaktansa o kabloyu iptal ediyorlar ve yeni bir kablo takıyorlar. Onun için e, kablolar bu kadar çok ve kabloların yarıdan fazlasında fonksiyonu yok zaten. E, hatta bir e, Çin şirketi Tayland hükümetine bir e, öneride bulunmuştu arkadaşlar. Yani bir teklif yapmıştı. Tüm e, Tayland genelinde bu kabloları hepsini biz toplayalım. Kabloyu biz alalım. Onun yerine size yer altından temiz şekilde geçirelim. Ama öyle bir sözde kaldı ama e, yani ileride ne karar verirler bilemiyorum. Çünkü düşünsenize tüm Tayland genelinde vallahi milyonlarca ton e, tel vardır. O yüzden ama biz böyle gitmez çünkü e, yeni yapılan yerlerde biraz daha farklı. Yani önceki bu sistem değil de daha güzel bir kompakt şekilde yapılıyor diyorum.
Arkadaşlar ilginç olaylardan birisi de e, bu tuk tuk dediğimiz şehir içi e, minibüsleri. Bunun her tarafı açıktır arkadaşlar. Böyle el yapıyorsunuz. Böyle el yaptım. Gördüğünüz gibi şimdi duracak. Biniyorsunuz. Evet, biniyorum. Böyle bindiğinizde her taraf açıktır arkadaşlar. Oturuyorsunuz. Sizin gibi bir sürü müşteriler var. Burası biliyorsunuz on iki ay yaz olduğu için her taraf açık. Düşünsenize bir memleket, bizim memlekette on bir on ikinci aylarda veya birinci ikinci aylarda böyle açık minibüslerde dolaşıyorsunuz. Sadece on bat arkadaşlar. Yani indi bindi. Zam yok. yirmi yıldır on battı. Hala on bat. Yani ne kadar mazot ve benzin fiyatları çıkmış olsa da burada öyle bir zam yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem, hem geziyorsunuz hem de etrafı seyredebiliyorsunuz. Buranın güzelliği bu işte. Buna tuk tuk diyoruz. Yani şehir içi minibüsleri. Ben sadece denemek için e, bindim. Şimdi geri ineceğim. İnmek için burada durak yok arkadaşlar. Yani durağı bekleyin falan yok. Nerede inmek isterseniz bakın. Burada zil var. Zile bastık. Düğüt dedi. Şimdi aşağıya iniyoruz. Paramızı verip yola devam ediyoruz. Evet. Tuk tuktan indim. Bu makrap. Evet, gördüğünüz gibi parayı veriyorsunuz ve tuk tuk yoluna devam ediyor. Evet. Ben de programa devam ediyorum. Arkadaşlar size böyle bir yakın plan göstereyim. Gördüğünüz gibi işte tuk tukumuz bu. Her taraf açık. Böyle hava alarak yerlerine yerlerine gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar, Tayland'da olup bizde olmayanlar bir tanesi de motorbike taksi, motosiklet. Tayland, Tayland, motosiklet. E, bunlar e, motorcu arkadaşlar, yani taksiden daha pratik oluyor. Anında hemen her köşede var arkadaş bunlar. Bu benim arkadaşım K D Max. About eight year now.
Egg, yeah, yeah, yeah.
Yeah, eight year. sekiz yıldır, sekiz yıldır arkadaşım. Şimdi arkadaşlar bu motor, bunlar hakkında sizlere öyle bir bilgi vereceğim. Göreceksiniz ve şimdi bu motosiklet taksiler hakkında size şöyle küçük bir bilgi vereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz burası yirmi dört saat açık olan yer ve her taraf diskolar ve barlar. Ve bu disko barlardan çıkan kızların da hepsi sarhoş genellikle. Ve e, burası devamlı on iki ay yaz olmasından dolayı da herkes şort, mini şort, don, her ne dersen onunla geziyorlar. Pattaya'da, Tayland genelini söylemiyorum. Her zaman Pattaya'dan bahsediyorum. Ve bu kızların hepsi bu motosiklet taksilere biniyorlar arkadaşlar. Çoğu sarhoş olduğu için ister istemez o motorcu çocuklara sarıyorlar, kucaklıyorlar. Yani düşmemesi için sarılıyorlar.
Ve bu çocuklar da alır, herkes evine götürür. Genellikle bu Taylandlı kızların kaldığı yerler de biraz dışarı yerlerdir. Çünkü ucuz olduğu için bir odada dört beş kişi kalıyorlar. Masrafı paylaşmak için. Ve ona rağmen arkadaşlar, ona rağmen burada bir tane cinsel taciz, cinsel istismar, tecavüzle asla karşılaşamazsınız, göremezsiniz. Ben şöyle düşünüyorum da, acaba diyorum bu sistem bizim Türkiye'de olsa, Türkiye'deki erkekler bu tarz kızları böyle gece vaktinde, gecenin bir, iki, üç, dört, beş, altı sabahlara kadar ıssız evlerine götürseler acaba ne olur? Niye biliyor musunuz? Çünkü ben işim gereği biraz takip ediyorum. Yok İstanbul'da bilmem şu kaç taksici turist bayanlara sarkıntılık yapmış. İşte bir kız tecavüze uğramış. Tabii mini etek giyersen olacağı böyle diyen bir zihniyet. Ve taştan yapılmış heykeller ve demirden yapılmış kadın he- heykellerinden tahrik olan bir toplum ve de ve de değil, annesinin dizinden bile tahrik olacak kadar bir toplum. Yani düşünemiyorum. Yani bu sistemin bizim Türkiye'de olup da o kızların sağ salim evlerine gideceğini ben şahsen düşünmek bile istemiyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle, herkesin dini, imanı tabii ki kendinedir. Çünkü bu Allah'la kul arasında olan bir şeydir. Hiç kimse kimsenin dindar veya dinsiz olduğuna karar veremez Allah'tan başka. Ama şunu söyleyeyim. Eğer bir toplumun ahlak sistemi ve utanma duygusu çöktüyse o toplumdan bir hayır gelmez arkadaşlar. Bak ben uzun süre Türkiye'de kaldım. Geleli de bir ay az bir süre geçti. Ama gözlemlediğim kadarıyla vallahi çok üzülerek söylüyorum ama Türkiye'de bir defa utanma duygusu diye bir şey kalmamış ve ahlak çatısı da tamamen çökmüş. O benim görüşüm. Deyim, fazla konuşmayayım çünkü biliyorsunuz ben bu konularda biraz sivri dilliyimdir. Neyse, devam ediyoruz.
อืมทำรายการทีวี
Kabul. Yap. Tabii ki bu bölgede de arabadan çok motosikletler var arkadaşlar. Hemen hemen herkesin evinde bir veya iki tane motosiklet vardır. Çünkü daha pratik hem daha ucuz. Ve Tayland'ın neresine giderseniz gidin her şehrinde, köylerde bile motosikletler kullanılır.
Seven eleven yani yedi eleven geçiyor. Bu mağazalar ucuz mağazalardır ve yedi gün yirmi dört saat açıktır arkadaşlar. Yani yedi gün yirmi dört saat hiçbir zaman kapanmaz. Cumartesi, pazar, tatil günleri falan yok. Devamlı açıktır. Yani sadece alışverişten hariç ya inanın fatura bile yatırabiliyorsunuz. Yani ben elektrik faturalarını daha önce burada yatırıyordum. Ama şimdi bankadan yatırıyorum. Yani her şeye örneğin gece birde, ikide, üçte acıktınız. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada hazır yiyecekler var. Alabiliyorsunuz ve Tayland'ın her köşesinde var. Seven eleven. Şimdi içeri gireyim. Küçük bir detay göstereyim. O kadar ucuz ve fiyatlar hiçbir zaman da değişmiyor. Evet, şimdi içeri giriyorum. Kendime bir kahve alacağım. Sawadee krap. Arkadaşlar bakın böyle böyle hazır yemekler var. Burada hiçbir zaman aç kalmazsınız. Gördüğünüz gibi benim devamlı aldığım, şimdi ben bir kahve alacağım. Arkadaşlar bakın şu kahve yirmi yıl önce on dört liraydı. Zam gelmiş on beş şey pardon on dört battı. Zam gelmiş ne kadar biliyor musun? on beş bat. Yani kuruşlarla ölçülüyor. Buraya zam geldi mi de böyle bir lira, bir bat, iki bat. Yani kuruşlarla ölçülen bir fiyat. Bakın şöyle göstereyim size. Burada her ne istiyorsanız her şey var arkadaşlar. Şimdi ben kahve alacağım. Kahvemi ve suyumu aldım. Suda bir değişiklik yok ama on beş yirmi yıl sonra kahveye bir bat zam gelmiş. Yani on dört bata içtiğim kahve on on beş sene sonra on beş bat olmuş. Yani on beş liraya içtiğiniz bir şey on altı lira olmuş. Yüzde sıfır virgül bilmem kaç. Yani bizimki gibi yüzde üç yüz, yüzde dört yüz zam değil arkadaşlar. Burada zam gelse de böyle bir cüzi şekilde. Yani şöyle söyleyeyim. Kahvede dışarıdan geldiği için bir bat koymuşlar sadece. Yoksa sularda falan yok. İnşallah bizim memleketimizde de böyle cüzi zamlar olur diyorum ve devam ediyorum. E, tabii ki erkekler kadar bayanların da çalıştığı inşaat sektörü. Arkadaşlar bir de inşaat sektörü çok ilginçtir. Burada inşaatta çalışanların neredeyse yarı yarıya bayandır. Yani kadınlar çalışır. Atıyorum eğer bir iş yerinde ve inşaatta veya bu yol işlerinde yirmi kişi çalışıyorsa rahatlıkla on tanesi veya daha fazlası bayandır. Şöyle söyleyeyim, ben kendi aldığım dairenin temelinden beri inşaatta bulunduğum için o zamanlarda başka bir televizyon kanalına program yapıyordum ve o zaman çekim yapmıştım. Hepsi Kamboçyalı aileydi. Şöyle söyleyeyim, Tayland'da gerek inşaatlarda, yol işlerinde veya İslam bölgesinde tarım, e, tarım olan yerlerde çalışanların yüzde yetmiş, yüzde sekseni Kamboçyalar arkadaşlar. Çünkü Taylandlar pek zor işe gelmez. Yani Taylandlara zor işte çalışılmaz. Onun için buranın en zor işlerini Kamboçyalılar yapıyor. İşte benim o aldığım dairede de kırk altı kişi vardı. kırk altı kişinin Yani kırk altı kişinin yarıdan fazlası kızdı. Şöyle söyleyeyim. Büyük bir dedeleri vardı. Şefleri oydu. Dedesi, babası, amcası, dayısı, teyzesi, halası, yengesi. Yani ne kadar aile varsa genellikle hep aile çalışıyor arkadaşlar. Yani burada da öyle ilginç bir şey var. Ee, Laos'a gittim. Laos'ta da aynı arkadaşlar. Laos'taki o büyük bir inşaata da girdim. Kadınlar yani normal bir erkeğin yaptığı işi yapıyorlar. Demir bağlıyorlar, beton döküyorlar. Yani müthiş. Yani bir erkekten daha fazla çalışıyorlar. Çünkü hepsi biliyorsunuz hepsi böyle küçük ufacık tefecik olduğu için karınca gibi çalışıyorlar. Bu detayı da vereyim dedim. Yani Asya bölgesinde olup da bizim memlekette olmayanlardan birisi de bu. Vallahi Türkiye'de olup olmadığını bilmiyorum ama burada çoğu yerlerde var. Gördüğünüz gibi timsah. Timsah döndürme mi diyelim, kızartma mı diyelim, mangal mı diyelim, ne, ne desek diyelim işte böyle. Timsahı böyle güzelce kızartıyorlar. Afiyetle yiyorlar. Bilmiyorum siz yediniz mi ama ben yedim, tadı da güzel yani, fena değil. Vallahi diğer etlere nazaran bunlar biraz daha pahalı. Çünkü sonuçta her yerde bulunan ve devamlı yapılan bir et türü değil. Ama sonuçta buluyorlar yani, sonuçta yiyenler var. Bunlar da Tayland'ın çekirdeği arkadaşlar. Bunları çekirdek niyetine yiyorlar. Aynı patates kızartı gibi, kızartır gibi yağda kızartıyorlar. Güzelce baharatlayıp sosluyorlar ve çerez niyetine yiyorlar. Çekirge, hamam böceği, kurt, ne derseniz var vallahi. E tabii ki Tayland olur da Tayland sokak yemekleri olmaz mı? Vallahi sizleri bilmem ama ben seviyorum. Sonuçta burada yaşadığım için en azından ne olduğunu biliyorum ve nerede ne yiyeceğimi de bildiğim için benim için pek bir problem olmuyor. Ama ben seviyorum Tayland sokak yemeklerini çünkü direkt hemen cadde üzerinde yapıp taze taze veriyorlar elinize. Bu işte bunlar da tavuk. Vallahi gayet de güzel oluyor. Bilmiyorum, ben seviyorum. İşte bunlar da balık türleri. E tabii ki Tayland olur da tropikal meyveler olmaz mı? Böyle cadde üzerlerinde tropikal meyveler satılır. Tane olarak da alabiliyorsunuz, kilo olarak da alabiliyorsunuz. Ben çok meyve yediğim için ben bunların meyvelerini seviyorum. Gerçekten güzel. Ha, bazılarının tadı pek istediğimiz gibi değil ama sonuçta herkes sevdiğini yiyor. İlla da her meyve yiyeceğim diye bir şey yok. Ama sonuçta tropikal meyve meyvedir. Yani meyveden zarar gelmez. Ben seviyorum. Bilhassa tropikal meyveleri. En pahalısı şu dikenli durian dediğimiz arkadaşlar. Bu her zaman bulunmaz ama en pahalısı ve en iyisi de en güzeli de onlar. En lezzetlisi diyeyim daha doğrusu işte bunlar.
Ve benim sıklıkla geldiğim bu sahildeki bulunan sincaplar, bu ağaçların üzerinde bir sürü sincap var. Hemen hemen her ağacın üzerinde var.
น้องไม่กิน
Alın fıstığınızı verin. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hiç korkmadan gelip yiyorlar. Herhalde biraz fazla karınları dok herhalde. Pek fazla gelmiyorlar. Yoksa dört beş tane birden geliyor buraya. Bu ağaçların hepsinde var ya, bir ağaçtan bir ağaca geze geçebiliyorlar. Yani bir ağaçtan bir ağaca geçmesini gözünüz bile görmez. O kadar hızlı gidiyorlar ki. Gördüğünüz gibi. Evet, devamlı gelip bunları doyuruyorum. Bizde genellikle plajlara, sahillerde yüzmek ve güneşlenmek için gidilir ama Tayland'da öyle pek güneşe yatayım yanayım sevmezler arkadaşlar. Buraya sadece sahil kenarında oturup eğlenmek ve bol bol resim çekmek için gelirler. E, bugünlük de farklı bir programın sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım diyoruz arkadaşlar. Evet, farklı bir programdan bugün başka farklı bir programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.